Arkadaşlar, bugün söz verdiğimiz gibi Züleyha'nın, yani birinci sınıfta giden kardeşimizin e-okul notlarını inceleyeceğiz.
Arkadaşlar.
Şöyle not bilgileri ana ikinci dönemde kalmış. Şöyle beden eğitimi ve spor,
Çok iyi.
görsel sanatlar, hayat bilgisi,
Çok iyi. Çok iyi.
e, matematik, müzik, Türkçe.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Bu arada arkadaşlar bizim şu e-okul notlarımızın son hallerini gösterelim. Benimkisi yetmiş altı, yetmiş iki.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi neye bakalım?
Cansızlık.
Yazılı ortalamalarına bakalım. Ne? Arkadaşlar normalde çıkıyordu yazılı ortalamaları ama. Neyse. Devamsızlık bilgilerine bakalım. sekiz gün geç kalmamış hiç. Tam gün tam gün tam gün.
Hayır.
Bak hiç geç kalmamış.
Ha, sekiz gün gösteriyor bak.
Tamam ama özürlü hastalıklar yani geç kalmış demek büyük ihtimalle sıfır gün.
Neyse.
Ders devamsızlık.
Bunlara bakmayalım.
Ee, sınav tarihleri bunlar hiçbir şey yok büyük ihtimalle.
Bak şuna dokunmadım.
Yıl sonu notları falan diyor. Ders programına bakalım.
Ders bakalım.
Ee, pazartesi günü ilk dersler hayat bilgisi, Türkçe, Türkçe, matematik, görsel sanatlar, beden eğitimi. Hayat bilgisi, Türkçe, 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 matematik, serbest etkinlikler, beden eğitimi ve oyun. Çarşamba günü hayat bilgisi, Türkçe, Türkçe, matematik, serbest etkinlikler, beden eğitimi ve oyun. Ee, Perşembe günü hayat bilgisi, Türkçe, Türkçe, matematik, serbest etkinlikler, beden eğitimi ve oyun. Cuma günü müzik, Türkçe, Türkçe, matematik, serbest etkinlikler, beden eğitimi ve oyun.
<laughs>
Yine bakalım okuduğu kitaplar.
Okulda kitaplar sıfır.
Bu arada arkadaşlar bizim okuduğumuz kitapları göstereyim. Basamak Adası'ndaki Çılgın Küpler bu kardeşimin. Ve bütün pizza dilimlerini oynuyorum. Elde var ananas.
Ve ağlama tabii.
Karınca deposu kaç bölüm? Pasta bölümlerinin ölçü listesi. Evet, bu ablam dediğin doğru. Okuduğu kitap.
Daha değil.
Benimkisi evet. Dünya Merkezi Yolculuk, Tom Sawyer'ın Maceraları, Üç Saçlılar, seksen günde Devri Alem. Gördüğünüz gibi yüz altmış sayfalık falan var.
Arkadaşlar burada herkes ikinci döneme geçecek. Çok heyecanlıyız değil mi?
Ben hiç heyecanlı değilim arkadaşlar. Okullar başlıyor. Of of.
Başla.
Okulu sevmeyenler bir like atsın. Sevenler de abone olsun.
Arkadaşlar vallahi ben seviyorum okulu.
Arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
Anlamayalım.
Videomuz kısa oldu. Kusura bakmayın. Hoşça kalın. Bay bay.